Haberlerimizde devam ediyoruz. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'ın Ankara'da sona erecek olan ve bir ay sürmesi planlanan özgürlük yürüyüşü Hatay'da başladı.
Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'ın partisinin Hatay Milletvekili Can Atalay ve Gezi tutsaklarının tahliye edilmemesine karşı daha önce duyurduğu özgürlük yürüyüşü başladı. Hatay'dan Ankara'ya yapılacak yürüyüş Defne'deki Asi Yaşam Merkezi'nde yapılan basın açıklamasıyla başladı. Açıklamada parti sözcüsü Sera Kadıgil ve İstanbul Milletvekili Ahmet Şık eşlik etti.
Bugün 1 Ekim, tarihi bir özgürlük yürüyüşünün ilk adımını atmak için Hatay'dayız. Yürüyüşümüzü Hatay'dan başlatıyoruz. Çünkü on binlerce yurttaşımızın iradesinin gasp edildiği bir kentteyiz. Yürüyüşümüzü Hatay'dan başlatıyoruz. Depremde on binlerce insanımızı yitirdiğimiz bir kentteyiz. Ve yürüyüşümüzü Hatay'dan başlatıyoruz. Çünkü eğer Gezi bir davanın konusu olacaksa önce Ali İsmail'in, önce Abdocan'ın, önce Ahmet Atakan'ın hesabının sorulması gerektiğine inanıyoruz.
TİP Genel Başkanı Erkan Baş'ın açıklaması sonrası ikinci açıklama yürüyüşün başlayacağı Hatay Meclis Binası önünde yapıldı. Tutuklu milletvekili Can Atalay'ın babası Mehmet Atalay, Can Atalay'ın cezaevinden gönderdiği notu okudu.
Tiyatro oynanıyor. Oynandı, hala da devam ediyor.
Adaletsizlik sadece devleti değil, toplumu çürütür. Dünyaya bu pencereden bakmak zorunda değiliz. Ama bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe herkesin ama herkesin itiraz etmesini bekliyoruz.
Yürüyüşe Emek ve Özgürlük İttifakı'nda yer alan siyasi partilerin temsilcileri de destek verdi. Açıklamaların ardından yağmur altında başlayan yürüyüşün ilk günü Samandağ'da sonlanacak. TİP Genel Başkanı Erkan Baş'ın başlattığı özgürlük yürüyüşünün bir ay süreceği belirtiliyor.